İşte karşınızda Tau'nun şeytanı, Orokinlerin kabusu Uriel. Bugün sizlerle birlikte bu Mystic Warframe'in yetenekleri nedir, nasıl oynamalısınız, bugün sizlere bunu anlatacağım. Ben Aperta, Uriel'le savaş meydanını alevlere boğma vakti. Eğer Uriel'i sizlere tanıttıysak pasif yeteneğiyle başlayalım dostlar. Uriel'in pasif yeteneğinde 3 küçük iblisimiz var arkadaşlar. Katameç. Düşmanlara bağlanarak onları zincirleyerek yerine sabitliyor ve bu zincirler vasıtasıyla hasarları düşmanlarınıza aktarabiliyorsunuz. Tıpkı Kullervo'nun 3. yeteneği gibi. İkinci yeteneğimiz ise Gulpagor. Gulpagor arkadaşlar kanatlı bir yarası olmasıyla birlikte düşmanların kafasına Kemal Sunal misali ah canım benim öpeyim yanaklarından diyerek suratına yapışıyor. Üçüncü iblisimiz Vitelas ise silahlarımıza ateş hasarı artı atış hızı ekleyen ateş rünlerini ortaya çıkarıyor. Peki yeteneklerimiz neler Uriel'de? Hadi gelin birlikte başlayalım. İlk yeteneğimiz arkadaşlar Infernalis. O Uriel'in gözümüze soka soka gösterdikleri ateş girdabı yeteneği bu. Bu yeteneği açtığınız zaman arkadaşlar Uriel'in çevresinde bir ateş aurası oluşuyor ve bu aura sayesinde düşmanlarınızı kavurabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu yetenek sayesinde uçabiliyorsunuz yetenek sürenizin izin verdiği kadar. Uçma işini nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Yetenek aktifken, havadayken shift'e basılı tutarsanız anında uçmaya başlıyorsunuz. Ha bu tabii ki de uçarken ateşi de yayabiliyorsunuz düşmanlarınıza. Bunu hem uçarak hem de yerde de aynı şekilde kullanabilirsiniz. İkinci yeteneğimiz ise arkadaşlar Remodium. Remodium Uriel'in aslında kendini iyileştirdiği yeteneği. Siz ikiye bastığınızda arkadaşlar Uriel hem iblislerini iyileştiriyor hem de aynı zamanda kendi kalkanını da dolduruyor. Eğer kalkan doluysa size ekstradan aşırı koruma ekliyor. Tıpkı Hildri'nin yeteneği gibi düşünebilirsiniz. Uriel'in ikinci iblisi olan Gulpagor da bu yetenekle birlikte saldırıya hazırlanıyor ve işaretlediği düşmanı öldürürseniz ekstra enerji ve sağlık küreleri düşürebilirsiniz. Üçüncü yeteneğimiz ise Demonium arkadaşlar. Uriel çevresindeki o 3 iblisin ruhunu sökerek düşmanların üzerine alev topu misali gönderiyor. Bu işlem tabii ki de iblislerinizin sağlığını tüketiyor. İşte iblislerinizi iyileştirmek için 3. ve 2. yeteneği birbiriyle senkronize bir şekilde kullanmanız lazım. Bitti mi? Bitmedi. Özellikle Vitelas bu yeteneği kullandıktan sonra sizin silahlarınızda ateş statüsü artı atış hızı sağlayacak rün taşlarını ortaya çıkarıyor. Tek yapmanız gereken mini haritanızı takip etmek ve yeteneği doğru zamanda kullanmak. Birinci yetenekle de birleştirerek bunları ekstra hasarla birlikte gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü üçüncü yetenek birinci yetenek aktifken ekstra ateş hasarı kazanıyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi ise dördüncü yeteneğe gelelim arkadaşlar. Belki de en kaotik Warframe yeteneklerinden biri olan Brimstone.
Brimstone arkadaşlar, Uriel'in içerisindeki öfkeyi bir anda tavan, duvar, zemin fark etmeksizin etrafı bir ateş aurasıyla kaplıyor ve o kadar hızlı ateş hasarı stackleniyor ki düşmanın üzerinde. Yani bir nevi nükleer atıyorsunuz dördüncü yetenek vasıtasıyla. Çalışma mekaniği basit arkadaşlar. Hislerin etkileşime geçtiği düşmanları öldürmek, üçüncü yeteneğinizle düşmanların üzerine onları salmak ve son olarak da arkadaşlar üçüncü yeteneği kullandıktan sonra ortaya çıkan rünleri toplamak dördüncü yeteneğinizi hazır hale getiriyor. Şimdi gelelim sizlerle birlikte tabii ki de modlamaya. Arkadaşlar, özellikle elin ana odağı yetenek süresi ve yetenek menzili odaklı. Şimdi modlamamızla başlayalım. İlk olarak Growing Power'ı kullandım. Çünkü her statü etkisinde sizlere %25'lik yetenek gücü sağlayacak 6 saniyeliğine. Özellikle yeteneklerin ateş statüsü olarak çalışması ve her yeteneğin bunu uygulaması sizlere avantaj katacak. Yetenek süresi için Primed Continuity, üçüncü yeteneğin hasar potansiyelini arttırmak için Precision Intensify ve tabii ki de dördüncü yeteneğin gücünü özellikle arttırmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü neden? Uriel'in ateş hasarı ne kadar fazla olursa bizler için o kadar iyi. İyi ve geniş bir alana yayılması için Stretch modunu kullandım. Ne kadar geniş alana yayabilirsek 3. ve 4. yeteneği bizler için o kadar faydalı olacaktır. Overextended da aynı amaca hizmet ediyor. Farkındayım, yetenek gücünü biraz kısıyor ama bunu da tabii ki de gidermenin en iyi yolu Archon Vitality ve Bellicose ikilisi. Archon Vitality'yi kullanmamızın en büyük sebebi ateş statüsünü bir kez uygulayabildiği için ve ateş statüsünü de aynı şekilde düşmanların üzerine daha hızlı bir şekilde stackleyebildiğimiz için bizim dördüncü yeteneğimiz daha hızlı nükleer atacak ve elbette ki ateş tabanlı diğer yeteneklerimiz ise bize daha fazla avantaj kazandırmış olacak. Bununla birlikte elbette ki Uriel'i hayatta da tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Moduna ihtiyacımız yok. Bu yüzden adaptasyon modu sadece bizim için yeterli. Zaten ikinci yetenekle kendimize aşırı koruma basabildiğimiz için ve zaten %90'lık hasar azaltmaya kadar ulaşabildiğimiz için adaptasyon kartıyla gayet işimize yarayacaktır. Augur Secret yetenek gücü için, Power Drift de yetenek gücü için, Primed Flow'da enerji kapasitemizi arttırmak için arkadaşlar. Şimdi Arcane'lere geldiğimiz zaman tabii ki de oyunun en pahalı Arcane'i olan Arcane Hotshot ama maalesef kullanmak zorundayız. Çünkü her ateş statüsünde birincil ve ikincil silahlarımıza kritik şans sağlıyor ve bu 50'ye kadar birikiyor arkadaşlar. Yani 50 tane %6'lık pay biriktirdiğinizi düşünün. Elbette ki Uriel'in bütün yeteneklerinin de ateş tabanlı olması 50'lik o üst sınıra ulaşmanızı çok rahat bir şekilde sağlayacaktır. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Aa, ben nasıl biriktireceğim falan demeyin. Zaten Uriel'in bütün yetenekleri bu konuda size yardımcı olacak. Size göstereceğim nasıl olsa detayını. Hiç endişelenmeyin. Geçelim Arcane Bellicose'a. Özellikle Archon Vitality'den aldığımız o sağlık buff'ını Bizim yetenek gücüne çevirmemiz gerekiyor. Çünkü Overextended çok fazla yetenek gücünden kısıyor. İşte bunu gidermek için arkadaşlar biz Arcane Bellicose kullanmak zorundayız. Sağlık puanını yetenek gücüne çevirmek bizler için büyük oranda avantaj katıyor zaten sağlık puanı fazla Warframe'lerde. Şimdi ise gelelim Arkon taşlarına. Arkon taşlarında arkadaşlar ben 4 tane kırmızı yetenek gücü verecek Tauforged Arkon'u kullandım. Çünkü Overextended'dan kaynaklı olan yetenek gücü kaybını daha da iyi tolere etmemiz gerekiyor. Bu tolerasyon sayesinde Uriel'in yetenek gücünü bir nebze de dengede tutarak en iyi şekilde kullanabiliriz. Farkındayım, %171 çok az bir değer gibi görünebilir ama söz konusu olay ateş statüsü olunca gerçekten bu sayı önemsiz oluyor. Son olarak da bir tane mavi enerji kapasitesi kristali kullandım. Arkadaşlar Primed Flow kullansanız bile Uriel'in enerji kapasitesi çok az artıyor. Bundan dolayı desteklemek için bir tane mavi Tauforged Archon kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ya bu biraz sıkıntı. Yani Uriel'i belki de dengelemek için böyle yaptılar ama yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden siz bir tane Primed Flow kartı kullanıyorsanız bunun yanında bir tane de Tauforged Archon'unuzu eksik etmeyin mavi renk. Ha olur da eğer kafanıza esmezse bu kadar kırmızı Tauforged kristalim yok ne kullanayım derseniz isterseniz bir tanesini şey şeklinde değiştirebilirsiniz. Mesela buradaki yuvayı sarı Tauforged'la değiştirebilirsiniz. Neden? Yetenek odaklı oynamak isterseniz, daha fazla enerji toplamak isterseniz bundan kaynaklı olarak enerji küresi verimliliği şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bir tane de mavi koyarsınız. Yüksek enerji kapasitesiyle kafam rahat olur dersiniz. Arkon için verebileceğim tavsiyeler bu şekilde. Arkon taşlarını ve modlamayı anladıysak arkadaşlar o halde Simulacrum'a geçelim ve Uriel'in nasıl mekanikleri var gelin bunu hep birlikte öğrenelim. Evet dostlar, Simulacrum'dayız sizlerle birlikte ve şimdi Uriel'in yeteneklerini keşfetme zamanı sizlerle birlikte. Hemen adettendir, hemen Eximus'larımızı yerleştirelim arkadaşlar. Öncelikle birinci yeteneği arkadaşlar, size o uçma yeteneğini gösterelim. Özellikle onu merak ediyor çoğu arkadaş. Şimdi birinci yeteneğe basacağım ve şimdi yapacağım her şeyi izleyin. Bire basıyorum arkadaşlar. Hemen zıplıyorum ve shift'e basılı tutuyorum. Bakın görüyor musunuz? Girdap yaparak uçmaya devam ediyorum ve bu sırada ben uçarken arkamda da bir ateş aurası bırakıyorum ve bundan dolayı da çevremdeki düşmanlar da ateş statüsünden etkilenmeye başlıyor. Yetenek menziliniz ne kadar iyiyse o kadar etkili oluyor. Yakınından geçtiğinizde de düşmanların daha fazla hasar alıyorlar gördüğünüz üzere. Mesela bu yeteneği ne amaçla kullanabilirsiniz? Özellikle Steel Path'te kalabalık düşman gruplarına ateş statüsü uygulamak, yeri geldiğinde düşmanlarınızdan hızlıca kaçmak, görev sonuna doğru hızlıca ulaşmak, tahliye noktalarına hemen yetişmek, ele geçirme görevlerini hızlıca bitirmek gibi bir sürü şeyde kullanabilirsiniz. Titania'ya biraz rakip geldi gibi bir şey. Peki arkadaşlar bu yeteneği bozan durumlar ne? Aslında yeteneği bozan demeyelim de yarıda kesen diyelim biz ona. Duvara çarpmak, mesela havada nişan almak bu yeteneği yarıda kesiyor uçuşunuzu. Mesela bakın gösteriyorum.
Nişan aldığım an uçuşum yarıda kesildi bakın. Tekrar shift'e bastığımda da uçmaya devam edebiliyorum yetenek sürem izin verdiği sürece. Yani fazla bir esprisi yok. Ya tek olayı düşmanlarınıza devamlı ateş statüsü uygulayabilmek ve biraz da olsun uçuş hızı kazanmak. Bu arada parkur hızı modlarıyla da uçuş hızınızı da arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve devam edelim şimdi arkadaşlar. İkinci yeteneğin ne olduğunu size söylemiştim ama tekrardan gösterelim. İkinci yeteneğe bastığımda ben Uriel'in kalkanlarını yenileyebiliyorum. Bakın. Basıyorum şimdi ikinci yeteneğime ve güm. Bakın hemen kalkanlarım 1800'e kadar çıktı 600'lerden. Yani arkadaşlar Uriel ile hayatta kalma oranınızı artırmak istiyorsanız ikinci yetenek sizlerin emrine amade. Üçüncü yeteneğe geldiğimiz zaman arkadaşlar, üçüncü yetenek Demonium ile düşmanlarınıza bakın bu şekilde ateş ruhlarını göndererek iblislerinizin düşmanlarınıza devamlı ateş hasarı verebiliyorsunuz. Ve bu aynı zamanda dördüncü yeteneğinizin barını da doldurmanın en iyi yollarından bir tanesi. Bakın tekrar tekrar gönderiyorum. Her seferinde sağ alt çubuk dolmaya başlıyor. Bu ne demek? Dördüncü yetenek için gerekli olan enerjiyi de biriktirmeniz gerekiyor demek. Bakın haritada da bu arada küçük küçük rün taşları ortaya çıkmaya başladı. Üçüncü yeteneği ben kullandıkça ve mini haritada da yerleri belli olmaya başladı. İşte ben bunları kullanarak arkadaşlar silahlarıma kısa süreliğine de olsa atış hızı artı ateş statüsü ekleyebiliyorum. Bakın düşmanları da öldürmeye devam ediyorum bu arada bir yandan ki dördüncü yeteneğin barı da dolsun. Bakın mesela rün taşlarından bir tanesi burada. Aldığım an hem silahlarım ateş hasarı artı ateş hızı kazanıyor ve bununla birlikte dördüncü yeteneğim için gerekli olan enerji barını da doldurmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar biraz uğraştıracak farkındayım ama yapacak bir şey yok. Uriel'in dördüncü yeteneğini gerçekten doldurmak bir meziyet ama beklediğinize değiyor. Ya oynayış taktiği basit aslında. Üçüncü yeteneğinizde düşmanlarınıza, iblislerinize gönderin. Ardından iblislerinizin etkileşime geçtiği düşmanları öldürün ya da rün taşlarını toplayın. Arada siz düşmanları öldürdükçe tabii ki de rünler ortaya çıkıyor. Ama biz şu an 3. yetenekle daha hızlı doluruz. Bakın 4. yetenek doldu şu anda. Hazır. Şu anda 4. yeteneği kullandığımda tavana kadar her yer ateşle kaplanacak. Hazır mısınız? O zaman arkadaşlar Uriel'in 4. yeteneğinin ne kadar kaotik olduğuna şahit olacaksınız. 3, 2, 1. Güm! Görüyor musunuz arkadaşlar? Alanı ateş kozasına çevirdi ve bundan dolayı da düşmanlarınız hızlı bir ateş steki kazandıkları için anında ölüyorlar arkadaşlar. Olay bu şekilde Uriel'de. Tabii ki de bu alan yetenek sürenizin de aynı şekilde izin verdiği şekilde kalıyor. Şimdi siz Uriel'i nasıl bir tarzda oynayacaksınız? Gelin buna hep birlikte değinelim. Şimdi illa dördüncü yeteneği dolduracağım diye kendinizi hırpalamayın arkadaşlar. Özellikle olay aslında 3. yetenek, 2. yetenek ve 1. yetenek arasındaki uyumda bitiyor. Şimdi arkadaşlar aslında Arcane Hotshot'ı taktırmamın sebebini de şimdi size göstermenin vakti aslında. Ateş statüsünü silahlarınıza eklediğinizi varsayalım kısa süreliğine. Ve bu sayede ateş statüsünden gelen hasarla birlikte düşmanlarınızı kolay bir şekilde indireceksiniz. Bakın şu an sarı kritikler içerisinde geziyorum.
Ardından siz mesela örnek veriyorum, birinci yetenekle kendinize ateş hasarını eklediğinizde Arcane Hotshot'ın o 50'lik stack sınırına ulaşabiliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Olabildiğince kritik şansını arttırdığı için düşmanlarınızı çok rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Yani birazcık nasıl söylenir bilmiyorum. Uriel birazcık silah odaklı bir Warframe. Yani yeteneklerini silahlarını güçlendirecek şekilde kullanıyor. Bir daha gösteririm size arkadaşlar. Mesela 3. yeteneği yolladınız diyelim. Ardından düşmanlarınıza birinci yetenek ile ateş statüsünü anında yolladınız mermilerinizdeki. Ve işte bu kadar etkili hasarlar vurabilmek için yetenekleri senkronize bir şekilde kullanmanız lazım. Zaten siz yetenekleri kullanırken dördüncü yeteneğin barı da otomatikman dolacaktır. Dördüncü yeteneğin barı doldu mu? Anında hemen güm diye böyle düşmanlarınızın üstüne salacaksınız. Dördüncü yetenek içinse anahtar kelime şu arkadaşlar: yetenek menzili. Dördüncü yeteneğinizin menzili ne kadar iyi olursa o kadar etkili olur. Hatta düşmanların hala yanmaya devam ettiğini görüyorsunuz. Bakın o derece güçlü bir yetenek. Zaten Archon Vitality sayesinde çift stackleme yapabiliyor ateş statüsü. Arkadaşlar toparlamak gerekirse Uriel'in 1, 2 ve 3. yeteneklerini senkronize bir şekilde kullanın. Silahlarınızla hasar avantajı elde etmeye çalışın ve bununla birlikte dördüncü yeteneğinizi doldurun. Dördüncü yeteneği de kritik anlarda kullanaraktan anında düşmanlarınızı alaşağı edebilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi gelelim o zaman sizlerle Uriel hangi silahları kullanmalı? Hadi ona geçelim. Peki arkadaşlar, Uriel'le hangi silahları oynamalısınız? Özellikle tabii ki de çoklu atış potansiyeliyle benim favorim olan Kuva Bramna arkadaşlar. Kuva Bramna'nın bir yay olduğunu aldanmayın. Çok yüksek olan patlama hasarı ve çok geniş olan patlama menziliyle gerçekten durdurulmaz bir silah. Arkadaşlar ben patlama ve paslanma olacak şekilde iki statüyü birden kullandım. Bu sayede Kuva Bramna'nın özellikle Grinder ağırlıklı görevlerde veya özellikle level cap gibi düşman zorluklarına gitmeyi hedefliyorsanız bir numaralı silahlardan bir tanesi. Primed Firestorm ile patlama menzilini arttırdım. Bu sayede patlama menzili arttığı için daha geniş bir alana etki edebilecek. Çoklu atışta da zaten ne olabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Özellikle Firestorm arkadaşlar geniş alanda özellikle Steel Path gibi kalabalık düşman gruplarının ortaya çıktığı görevlerde sizlerin gerçekten işine yarayacak bir mod olarak karşınızda olacak. Ama özellikle arkadaşlar Arrow Mutation modunu kesinlikle yanınızdan eksik etmeyin. Bunun sebebi ise Kuva Bramna'nın mühimmatının çok az olması. Bundan dolayı da yerden topladığınız tabanca mermilerini veya farklı mühimmatları Kuva Bramna için oka dönüştürerek sizlerin cephane sıkıntısı çekmesini önlemiş olur aynı zamanda. Zaten Steel Path'te biliyorsunuz düşmanların cebinden çıkan cephanenin haddi hesabı yok. Bunlardan illaki birazı sizlere cephane olarak geri dönecektir. Özellikle de Primary Deadhead'i kullandım. Düşmanların kafasına çarpması ihtimaline karşı patlamanın hasarınızı arttıracaktır.
Bir diğer silahımız ise arkadaşlar oyunun en sevilen silahlarından biri olan Kuva Ogris. Özellikle Uriel'in ateş statüsü uygulayabildiğini düşünürsek silahlarınıza gerçekten durdurulmaz bir silaha dönüşüyor kendisi. Patlama paslama kullandığınız takdirde de kesinlikle düşmanlarınızı hem yere serip hem de zırhlarını aşındırabilirsiniz. Sniper Ammo Mutation'ı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tıpkı Kuva Bramna'da da olduğu gibi mühimmat sıkıntısı var bu silahın. O yüzden mühimmatlarınızı hızlıca doldurmak için mutation modları kesinlikle şart. Bunun altını çiziyorum. Özellikle Primary Crux'ı kullandım Arcane olarak da arkadaşlar. Bir de Amalgam Serration'ı kullandım. Bu sayede daha iyi hareket hızı ve cephane verimliliği de kazanabileceğiz. Ve üçüncü silahımız arkadaşlar Kuva Zar. Uriel'in yetenekleriyle arkadaşlar özellikle patlama hasarı ve geniş patlama çapına sahip silahları kullanmak gerçekten büyük avantaj sağlıyor. Maalesef ben Kuva Bramna'mın statüsünü değiştiremedim arkadaşlar. Şu an elimde forma kalmadı ama yine de şu haliyle bile gerçekten sizleri taşıyacaktır. Ha, benim tavsiyem ateş paslanmaya çevirmeniz, bu sayede daha etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Firestorm yine her zaman gibi bizlerin emrine amade patlama alanı için. Yani kısaca baktığınızda arkadaşlar karşınızda harika bir Kuva Zar dizilimi de bulunuyor. Şimdi arkadaşlar ikinci silahlarda da ne kullanacaksınız? Hemen ona gelirsek. Epitah'ı kullanacaksınız arkadaşlar. Epitah ile düşmanlarınıza geniş bir alan etkisiyle hasar verirken aynı zamanda düşmanlarınıza zorlu anlar yaşatacaksınız. Maalesef oradaki o boş yuva için formam <laughs> kalmadı. Kusuruma bakmayın. Ama ne koyacağınızı söylemek gerekirse arkadaşlar, kritik şansınızı arttırmak için Pistol Gambit kullanabilirsiniz. Ha, eğer istemezseniz de Galvanized Shot modunu da kullanarak statü şansınızı arttırabilirsiniz. Her tam isabet başına da ekstra bonus verdiğini ve bunun da iki kere yığınlandığını da düşünecek olursak gayet işinize yarayacaktır. Ya da bunun yerine mesela patlama statüsü arttıran bir kart da kullanabilirsiniz. Burada tabii ki de tercihi sizlere bırakıyorum ama ben Epitah'ı patlama statüsüyle kullanmayı daha çok seviyorum. Devam etmek gerekirse arkadaşlar tabii ki de önereceğim bir diğer silah da Akarius Prime. Akarius Prime için Equinox videosunda verdiğim build'i de kullanabilirsiniz ama ya mesela şu boş alana da şey koyabilirsiniz, mesela Primed Fulmination ya da normal Fulmination koyabilirsiniz. Ya da nasıl diyebilirim, Galvanized Shot ya da Galvanized Crosshair da aynı şekilde işinize yarayabilir arkadaşlar. Ya da patlama statüsünü arttıracak bir modla tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz Akarius'un asıl olayı patlamadan geliyor. Secondary Fortifier'la da kendinize aşırı koruma basarak ekstra koruma da elde edebilirsiniz. Son olarak da tabancalarda arkadaşlar tabii ki de bir diğer önereceğim silah da Laetum olacaktır. Incarnon silahlarla alakalı da minik bir bilgi arkadaşlar. Siz Uriel ile Incarnon silahlarınızı Incarnon formuna da ateş statüsünü de ekleyebiliyorsunuz. Ben burada aynı şekilde ateş artı virüs şeklinde bir dizilim tercih ettim. Ama olur da benim kafama yatmadı derseniz de paslanma ateş şeklinde de bir dizilim kullanabilirsiniz. Zaten Laetum'un Incarnon formu da sizlere büyük oranda patlama çapı sağlayacağı için durdurulmaz olacaktır. Yakın dövüşte de arkadaşlar özellikle önereceğim silah da tabii ki de Tenet Exec arkadaşlar. Özellikle Tenet Exec biliyorsunuz oyunun meta kılıcı, farkındayım. İki videodur bunu öneriyorum ama ya mesela farklı bir dizilim de verelim sizlere bununla birlikte. Eğer hayatta kalma oranınızı artırmak ve can çalmak istiyorsanız da Life Strike modunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar başka yakın dövüş silahlarına önerebileceğim Coda Hirudo olur. Coda Hirudo'nun özelliği arkadaşlar bilmeyenler için kendisi düşmanların sağlığını çalmakla birlikte size ekstra da bonus sağlık sağlayabiliyor 25 saniyeliğine. Bundan dolayı da siz Arcane Bellicose kullandığınız için bir nebze de olsa %1 veya 2'likte bir yetenek gücü artışı da elde edebilirsiniz Arcane Bellicose'da. Ve bu şekilde arkadaşlar artık Uriel ile alakalı rehber videomuzun sonuna geliyoruz. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Uriel'in yeteneklerini inceledik. Nasıl bir modlama yapmalısınız ve hangi silahları kullanmalısınız, oynayış mekanikleri neler, bugün bunları anlattım sizlere. Sizler Uriel'i nasıl buldunuz, düşünceleriniz neler, yorumlara bekliyorum. O halde dostlar benim için artık kapanış vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ben Aperta, bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.